Hac. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Hangi amel daha üstündür diye Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama soruldu. Allah'a ve Resulüne iman etmek dedi. Sonra hangisidir dediler. Allah yolunda cihat buyurdu. Daha sonra hangisidir denildiğinde kabul olunmuş hac cevabını verdi. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kötü söz söylemeden ve günah işlemeden hac eden kimse adeta annesinden doğduğu günkü gibi günahsız hale döner buyurdu. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam iki umre o arada işlenen günahlara kefarettir. Kabul olunmuş bir haccın mükafatı ise sadece cennettir buyurdu. Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam Allah-u Teala'nın cehennemden en fazla insan azat ettiği gün Arafat günüdür. İbn Abbas'tan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'da yapılan umre hacca veya benimle yapılan hacca eşittir buyurdu. İbn Abbas'tan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre bir kadın Ya Resulallah, Allah'ın kullarına haccı farz kıldığı vakitte babam hayvan üzerinde oturamayacak derecede ihtiyar olduğu vakitti, bu yüzden hacca gidemedi. Ben onun yerine hac edebilir miyim diye sordu. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam evet buyurdu. Lakit bin Amr'dan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Bir gün Resulullah aleyhissalatü vesselamın yanına geldim ve Ya Resulallah, babam hac, umre veya yolculuk yapamayacak kadar ihtiyardır. Onun için ne yapabiliriz dedim. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam babanın yerine hac ve umre yapabilirsin buyurdu. Saib bin Yezid'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselamın veda haccında bana da hac ettirdiler. O zaman ben yedi yaşındaydım. Enes'ten radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam deve üzerinde hacca gitti. Erzak ve eşyası da aynı deve üzerindeydi. İbn Abbas'tan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Ukaz, Mecenne ve Zülmecaz denilen yerler cahiliyet devrinde panayır yerleriydi. Müslümanlar hac mevsiminde ticaret yapmayı günah gibi algıladılar. Bunun üzerine hac mevsiminde Allah'ın lütfundan istemenizde ticarette günah yoktur mealindeki ayet indirildi.